Oğlum bir yerimize girecek, yapma, bir yerimize girecek. Benim kol saati Mi Band 3'ü düşürdük. Evet abicim ya, taşırız senin için, senin için taşıyalım.
3 motor yarış aldım.
Aga yarış yarış izleteyim dur. Evet yarış başladı arkadaşlar. Yarış başladı, hangisi alacak? Kız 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 kız. Aga bak şu motor, şu motor. Şu motor olacak var ya. Öf diyorum bak.
Para etme.
Hop selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yine manyak bir videoya daha birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Yine çift kat maske taktım çünkü korona sayısı çok fena. Çok fena. İlk başta Efekan'a daha söylemediğim bir şey almaya gidiyoruz. Onun için Axis AVM'nin...
Söyledin ya amına.
Hayır onu söylemedim. Ne alacağız? Hayır işte başka bir şey daha almaya gidiyoruz ya. Bilmiyor Efekan.
Ne almaya gidiyoruz?
Aga sürpriz olsun.
Paten alacağız. Diğeri de mi paten?
Tamam, patenin yanında bir tane daha ekstra bir şey alacağız.
O da mı paten?
Yok ya paten şeyi ama paten değil.
Teker.
Teker de değil, dur.
Frame.
Yaklaştın.
Bam!
Frame frame.
Ne frame alacağız?
<laughs> Kanka <clears throat> bende şey var ya, megalar var ya, mega. Megaların altına 4x Imperial frame'i.
Sebep?
Ne kadar ha? Bir de şey var. ABEC 7 rulman var içinde frame'in. Milleri de var üstünde. Ne kadar?
Tekerlek
Tekeri yok işte. <laughs> Ne kadar?
170.
Yaklaşmadın.
170.
Yaklaşamadın.
Fazla mı az mı?
Ben bilmem. Say bir yerlere doğru.
150.
Yaklaşamadın.
100.
Yaklaştın. Evet.
100 lira.
Evet.
Artı rulman.
KDV. <laughs> Yok KDV.
Artı rulman.
Artı ABEC 7 rulman artı mil.
Kaç set? Kaç? Kaçlı rulman?
16'lı. Anlayacağınız 100 liraya bir tane Imperial frame alacağım. Biliyorsunuz orijinallikten şaşmamak lazım.
Temiz mi?
Temiz aga. Yalama yok. 16 tane ABEC 7 rulman, milleri frame dahil. Bir de bugün o manyak pateni alacağız. Yani B5S'i de alacağız. Manyak bir video olacak. Güzel bir vlog olacak. Fakat şimdi bekliyoruz. Yapacak başka bir şey yok. Arabayı bekliyoruz. Selam Kaan. Kaan değil mi? Şöyle. Vlog çekiyoruz. Bir sıkıntı olur mu senin için? Çok iyi yapmışsın sen ya.
Eyvallah.
Şey milleri şeyler nerede?
Millet.
Ha tamam, köprüsü kırık değilmiş. Orada da.
Aynen milleri yeni almışsın herhalde.
Şey rulmanla. Abi tutsana. Şey bu neyin rulmanı? Allah diyorsan abi tamam. Tamam ya, sıkıntı olmaz. Al kanka bunu da. Ama bir tane şeyden deneyebilir miyim? Bir yalama var mı diye bir tanesi de.
Tamam, bir şey vereyim mi?
Açıl.
Efendim? Ha ben de getirdim.
Ha, tamam. Eminönü
Ben sende yoktur diye dedim ki kendim getireyim.
Ben normalde var ya, ben hepsini <laughs> sattım.
Ver bir tanesini. Sende şu anda hangi paten var?
Vardı. 7/24.
Tamam şöyle vereyim sana.
Kazalar yani.
Şöyle vereyim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kendine çok iyi bak. Çok tanıştığıma da çok memnun oldum.
Sen de çok iyi bak. Ben de memnun oldum.
Hoşça kal o zaman.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ben alayım çantayı. Çanta yok değil mi? Güzel. Yalama yoktu kanka. Lan şey nerede?
Beni öldürecek.
Göster bana bir dakika. Arkadaşlar Efekan'ın Alyen'imde gözü var. Alyen'in
Gençler niye öyle sevindiniz ya? Elindeki ne kardeşim senin? Çeksene birini. Çektim. Ben sevdim hemen 2 dakikada ısındım.
Cidden bu kadar. Ben de var ya, cidden ben de çok sevdim ya. Çok çok sevecen bir insandı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Değil mi? Kaan çok iyi bir insandı. Çok teşekkür ederiz eğer videoyu izliyorsa. Aşağı yorumlarda kendini belirtebilir. Gerçekten bize uyguna verdi ve ben de bunları sarı yellow'larımın altına takacağım. O yüzden aldım zaten. 4x ve 3x'i karışık süreceğim.
Evet, sen bunu nereden buldun?
O yüzden teşekkür ediyorum kendisine. Karşıya geçecektik, geçemedik. Gel. Frame'leri aldık. Artık neyi almaya gidiyoruz kardeşim? O bizim B5S almaya gidiyoruz.
Bebeşes.
You can do this.
Bebeşes.
B5S alacağız. B5S. Efekan'la kalite kontrolü yaptık arkadaşlar. Kaliteliymiş. Göster abi.
Çekmedim mi?
Tek taraflı, yalamasız 100 liraya. Göster onu da. Çocuk sarı şey olmasın diye sarmış arkadaşlar. O kadar kıyak bir çocuktu ki. İnşallah yorumlarda tekrar görürüm. Bunları da aldık.
Versene şuna bakacağım.
Şu anda geldik. Neredeyiz? Miniatürk'teyiz. Size şöyle bir Miniatürk'ü göstereyim diyeceğim de buradan gözükmez. Miniatürk'te bekliyoruz. B5S'i burada alacağız diye ümit ediyoruz İnşallah. Efekan da burada duruyor işte. Ne alacağız abi?
B5S alacağız.
Sonunda alıyor muyuz?
Sonunda alıyoruz.
Ha bir de eksiklerini söyleyelim. Biz 500'e anlaştık, çocuk kız diyor ki bize ama 600 lira olur diyor.
Bakın ben çok karşılaştım. Dediler ki abim izin vermiyor 500 liraya. Ben satıyorum 800 liraya.
600 lira. Bana da 500'e anlaştık. Son gün kaldı, dedi ki 600 liraya başkası teklif verdi, ona satacağım dedi. Dedim ki biz anlaşmıştık. Biz anlaşmıştık ama. Sonrasında neyse arkadaşlar anlaştık bir şekilde, yani ilk başta diyor ki bana 500 olsun. Sonrasından diyor ki 600 liraya başkası anlaşacak, sen 600 vereceksen tamam. Dedim ki biz anlaşmıştık.
Biz anlaştık.
Neyse sonrasında yine hallettik falan. 500'e şu anda B5S'i alacağız. Çocuğu bekliyoruz. Aynen bu şekilde bir keko oturuşu yapabilirsiniz.
Maskeyi kapatın birader.
Nasıl? Güzel. Aynen bu şekilde poponuz böyle hafif kalkık olacak arkadaşlar. Böyle kızları keseceksiniz kız gelirse.
Şşt lan! Öyle konuşma lan trek.
<laughs> Al kanka ben bir deneyeyim.
Bunun da alyeni var ya. Allah'ım yarabbim. Kanka küçük ya, olmaz.
Bunun yalaması var mı acaba?
39-40 yazıyor.
Tamam. Şu ayağını deneyelim. Tamam. Çekebiliyor mu? Yakınlaştıramazsın ama.
Ekranı açtım.
Tamam, bunda yalama yok. Geri koyayım. Kanka kafamı sürme lan, dur. Al bakayım. Aa, oldu.
Ben dedim sana olur diye. Kanka küçük ya, olmaz. Ben dedim sana olur diye.
Kanka uçurma şimdi. Tamamdır. Kaç oldu? Efekan'dan korkumuza.
Ne paten aldım.
Yanlış olmasın. BBS 100, 300, 400, 500 diyor anasını 500. Tamam, hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bakın yüzsüzlüğe bakın bakın. Oğlum şuna bak. Oğlum bir yerimize girecek, yapma, bir yerimize girecek salak herif.
Eve gönderme. Eve gönderme.
Ya aman ya, al şunu al.
Ah. <laughs>
Sen konuşma, sana başka yer veririm.
Ben de.
Dur bekle, çekmedi bekle.
Vermem.
Bak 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 götüne sokmuş salak.
Kötü çıkıyor.
Çekme, bizi beğenmezlerdi. Ve <laughs> neden Emmoğlu?
Çekme oğlum. Ama oğlu çekme.
Neden Emmoğlu?
Bizi beğenmezler ama.
Millet şimdi biz şakalaşırken benim kol saati Mi Band 3'ü düşürdük.
Düşürdük.
O yüzden tekrardan otobüse bindik ve tekrardan 3'ü 22 geçiyor ve biz tekrar aynı durağa gidiyoruz. O Mi Band'e bakmaya gidiyoruz. Bakalım ne olacak. <laughs> İkimizin salaklığına düştü yani gerçekten. Yakın durak, o yüzden bir gidip bakmayı deneyeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Nerede?
Ah, tamam. Ah, inanamıyorum.
Ben dedim sana.
Oha!
Ben dedim sana.
Oha!
Bak ben sana dedim.
Ah!
Ya ben dedim sana.
Merhaba, korkutma beni.
Ben hissettim çünkü.
47!
Bak çalışıyor. Dua et bana.
Tut.
Ben biliyorum çünkü kolunda boş olduğunu gördüm. Mal!
Arkadaşlar 15 kilometre serimiz kaldığı yerden devam ediyor.
<laughs> Çalışıyor bak.
Sıkıntı yapmayın, sıkıntı yok.
Durmam. Şak. Şak.
O stres bana yetti ya.
Yeter tabi.
Ya sen düşürdün ama niye adamsın? Ben adamım arkadaşlar.
<laughs> Abi.
<laughs> O zaman araba bekliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Olmaz. Bir şey kaybetmedik.
Aynen, kesinlikle. Güzel.
Tek kazancımız turuncu alyan.
Ya aman arkadaşlar alarmı ver. Ne var?
İçerim ya.
Efekan'a çok teşekkür ediyorum. Gel buraya, kaçma gel.
Bırak işte.
Çok teşekkür ederim. Efekan. Beni mi daha çok seviyorsun?
Kaşar kaşar.
Beni mi daha çok seviyorsun?
Cimri. Cimri.
Instagram'da TikTok'unu mu?
TikTok.
Yazıklar olsun ya. Efekan neden böylesin?
Sen neden böylesin?
Aga neden üzgünsün?
Cimri.
Neden üzgünsün? Sana alyan vereceğim. Neden üzgünsün?
Cimri. Ben turuncu istiyorum.
Neden? <laughs> Bak neden üzgünsün?
Cimri.
Tamam, sana turuncu alyan alacağım Efekan abi. Neden üzgünsün aga?
Cimri.
Patenin var mı?
Var.
Nerede?
Evde.
Nerede abi? Tam modeli ne?
Imperial.
Yazık kafana. <laughs> Dur düşeceğim şimdi gülmekten. Arkadaşlar yine de Efekan'a teşekkür etmek istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben gitmezdim tekrardan. Bulamayacağımızı düşünürdüm. Çünkü yol ya. Yani bildiğin yol. Abi bana prim ver, yüzünü göster.
Bana bir yerlerini çok gördü.
Ben ona dedim ki alyan vereceğim sana ama paten al önce. Onu patene teşvik ettim ama o...
Kim 1 milyar gider kredi çeker, şu an paten alırım vermezsen.
Ben sana alyan vereceğim dedim.
Ama ben turuncu elden istiyorum.
Abi sıfatı neden bu kadar önemli senin için? Turuncu olması neden bu kadar önemli?
Güzel.
Evet millet, pateni de gördünüz. Gerçekten sıfır ayarında 10 numara bir paten aldık. Bu pateni aldığım için ve ayrıca şu frame'leri hemen gösteriyorum. Şu frame'leri aldığım için çok mutluyum. Bugün çok güzel bir gün oldu benim için. Yani mutluluk vericiydi. Frame'i kendim için aldım ama bu B5S'leri sizlere videosunu çekeceğim. Nasıl tanıtımını bir kendim de bakacağım iyice sürüşüne falan. Ve daha sonrasında şu aşağı gördüğünüz Skate Shop Instagram hesabından bu B5S patenleri de satacağım. Gerçekten çok güzel bir video oldu benim için. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. O zaman millet, videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna slide çekmeyi ver. Hala kanala abone değilseniz buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki diğer manyak videoda gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.